Sizinkinden. Merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar demin için bir şey söyledim. Duydunuz mu bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar sizin sesiniz benim sesim size gelirken onunki yansımasın. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Şimdi geliyor hemen. Biz de arkadaşlar kupa kasmaya çalışacağız ve geldi.
Alayım.
Davet ediyorum şu anda.
Kabul et.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben Edgar'ı alacağım. O da Rosa'yı alacak. Arkadaşlar uzun zamandır sizle oynamıyorum. Arkay, hayır, çıkmamız lazım arkadaşlar. Robot işgaline girdik yanlışlıkla ya.
Bir şey olmaz. Sonra deneriz biz. Deneriz.
Burası eğlencesi ama.
Başımız sonra eğlence. At gelince öyle çıkacağız. Yapacağımız başka bir şey yok.
Çınar sen de o.
Zaten kimse. Ben yenilmiş adam. Ben yenilmez adam.
Arkadaşlar canım sıkıldı. Etrafa ateş edin. Gel lan buraya.
Ha, evet, evet. Sana diyeceğim. Çok kişi geliyor ya. Boş gelsin de yenelim ya. Çok kişi geliyor.
Arkadaşlar ben geziyordum.
Hayır ya.
Edgar'ı kimse yenemez arkadaşlar.
Asıl El Primo ve Edgar yanına gidiyor.
Çınar çabuk boss'a yürü. Niye bastı aksesuarın ay şeyini?
Tamamdır. Yanlışlıkla bak. Ana kaçıyı koyuyorum çizgi
Tamam.
Anne
Çınar öleceğim. Sen koru tamam mı? Tamam geldim. Öldürdüm boss'u.
Abi kaç yerden sallıyorlar.
sekizinci dalga bu.
Ya çok güçlü ya.
Öldüm öldüm.
Çok kötü adamı.
on bir saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Yedi.
O kazandık arkadaşlar.
Ya normal Destek.
Arkadaşlar görevimiz varmış. Oldu.
Anne varmış, benim de varmış arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben bir göreve bakayım ne var. Ona göre
Arkadaşlar kutu açıyorum ben.
arkadaşlar neyle oynasam.
Ya çıkmaz ya, bu kadar çıkar.
Bas arkadaşlar bayağıdır oynamıyorum, oyuna girmedim de.
Bu kadar.
Arkadaşlar El Primo ve Knockout yapalım.
Bu kadar.
Çınar çok güçlü bir karakter seçmen lazım yalnız.
Ya.
Knockout'a gireceğiz çünkü.
Yatayım.
Darryl seçsene, Darryl varsa.
Yok.
Vardır ya.
Benim de halim var. Memek seçeyim Memek.
Arkadaşlar fark etmez ama güçlüdür inşallah.
Memek.
Arkadaşlar Çınar'ın Megi var, altıncı seviye oyuna yeni gelen karakter.
Arkadaşlar, arkadaşlar inşallah bana Lola da gelir.
Evet arkadaşlar.
Abimden önce. Abimden önce Lola da gelir.
<laughs> Arkadaşlar sattı bizi hemen.
İlan önce unutmayın.
İki dakika zarf. Çınar siz ileri gidin, ben yandan gideceğim. Tamam mı?
Tamam.
Siz beni or- sen beni ortadan koru. Ben arkalarından saldıracağım.
Eğilim.
Adam. Arkadaşlar Çınar nasıl oynuyor ya?
Hayır. Mepisiz. Mepis.
Altıncı seviye Meg'in var senin.
Ya var diyorum. Adam yine tek söylüyor ne yap? Ölüm.
Öldürdüm birisini. O ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar A F K farm mı lan bu?
Evet.
Arkadaşlar biliyor musunuz şu anda Çınar'da hiçbir şey gözükmüyor. Hangi karakter oldu falan. Hiçbir şey.
Evet. <laughs> Hangi karakter?
Sadece adamın adı yazıyor.
Hangi karakterde bakayım senden?
Hadi ya hadi.
Dur hangi karakter bakayım?
Arkadaşlar ben burayı kesmeye çalışacağım. Çok sıkıcı, adam bir saattir bekliyor.
Ha, ölecek arkadaşlar. Sesim de gidiyor ya. Dur zaman ha. Adam hiç sevmiyor.
Arkadaşlar bu ne ya? Brawl Stars, Brawl Stars tarihin en kötü oyuncusu.
Hayır. Evet. Sayın Eksi abiyle Eksi abimle yenerek dakikada. Hmm.
Arkadaşlar Çınar benle gel. Hayır. Çabuk ileri git ve onları öldür.
Ya ben de mi? Siz beni hangi öldürdünüz ya? Ben sizi şimdi hepsini ben yendim.
Adam be. Aferin.
He.
Çınar dikkatli oyna. Ultini fulle, tamam mı? Sonra kaç burada. Alanımızda ultiyi fulle. Ölme sakın.
Öldüm. Hadi eyvallah.
Aferin sana.
Tamam ya.
Nasıl ölüyorsun ya?
Ana ya. Ben ne söyleyeyim? Ben ne söyleyeyim? Bana yardım et. Adam öldü.
Öldürdüm birisini.
Adam öldü ama ne yapıyor öldün kendini? Hep adam ne yaptın ki? Yardım etmedim ben sana.
Senin yüzünden.
Hayır.
Senin yüzünden yine. Arkadaşlar.
Aa bir sürü görevim varmış ya.
Arkadaşlar böyle bir şey olur mu? Hayatımda ben böyle bir şey görmedim.
Arkadaşlar kutu açıyorum şu anda ben. İzleyin.
Demin açtım ben.
Evet büyük kutuymuş. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar geç zaten çıkmayacak da. Sağlam bir şey çıkarım diye baktım da yok arkadaşlar çıkmıyor.
Deli'yi seçtim ben.
Tamam ben de değiştireyim madem. Neden ben El Primo'yu seçmişim?
Evet.
Arkadaşlar ben Edgar'la oynuyorum sanıyorum. Ar- arkadaşlar Penny çıktı bu arada.
Arkadaşlar.
Bana oynamadım ne zamandır da. Sizle ilk başlarız birazdan da. Ben Darryl'i alacağım.
Tamam benim anne bakıyor.
Sen de ver.
Beni ben de kaç.
Ama Penny burada işe yaramaz hadi.
Bu beni pendoç. Anan annem annem annem.
Ama işe yaramaz.
Annem annem beni mi?
Evet arkadaşlar videolarımız çok güzel oluyordur inşallah. İzlemeye doyamıyorsunuzdur. Şu an arka benim.
Ay arka benim.
Sen uzak mesafesin.
Ay hocam. Sen ölünce havaları uçarsın ama uçar. Benim bilmem mi? Annem annem annem.
Sen öldürdüm.
Ya ne geldin?
Ben öldürdüm.
Benim ben.
Destansı karakteri ben öldürdüm. Çınar ilersen de yine. Aynı taktik. Öldüm. Çınar çabuk. Üç kişiler tuzak var. Çınar tuzak var.
Öldüm öldüm. Çıkın ama çıkın çıkın.
Hadi Şeli.
Ben de söyleyemeyecek maçını söyleyeyim.
Diplerine gir adam. Hadi hadi. Aga be.
Aga.
Çınar aynı taktik, ben arkasından. Bak tuzak kuracaklar, bekliyorum, sen ileri git.
Hayır.
Önden saldır ben de. Sen girince haber ver. Giriyorum.
Hayır, üç kişi değiller bu sefer. Eminim bu sefer üç kişi değiller. Ama ben öldüm. Alev abla.
Fark ettim, bir şey olmaz. Şuradan gel.
Nereye gitti?
Ben bir yere gitmedim.
Sen, sen daha iyi misin? Evet. Öldün.
Evet öldüm şimdi. Adamı öldürdüm.
Bak. Lakin aşağı.
Hadi Lucky.
Lakin ya. Lakin.
Hadi Shelly.
Bak. Lakine, lakine, lakine.
Abi dibine gireceksin ya.
Öldüm. Evet, bana o kadar kolay ya.
Yok ya bu oynamayı bilmiyor. Biz o kadar adam öldürüyoruz. Olmaz. Neyse.
Adam oynamayın.
Hemen Penny alacağım ya. Hiç oynamadım Penny'le.
Dedim Hemen ne karakter değil.
Ama savaş topunda oynayacağız.
Bu yok.
Brock mu?
Evet.
M al. M. Senin M'in çok güçlü.
Ay, benim koltuğum da güçlü. Hem de dağılım da güçlü benim.
Hadi M'i seç hadi.
Dali, dali.
Darling. Darling. Arkadaşlar savaş topunda benim önce kanalımda Penny ile savaş topunda neler yapıyorduk. Arkadaşlar Penny savaş topunun kralı diye.
İşte
Atın arkadaşlar. Geleni öldürecek o. Geleni öldürecek o.
benim için gelen ölmek ya.
Geleni.
Gel.
Arka Çınar şurada var. Saklanıyor.
Öllük. Öllük herhalde öllük değil. yirmi saniye boyunca ne yaptık biz sanki.
Sen yirmi saniye boyunca yaptın. Ben on yıl boyunca yaptım.
Ya! Tüy size niye yardım etmediniz?
Ölüydük.
Almış lan. Niye aldınız böyle?
Benim bak benim bomba atıyor arkadaşlar. O yüzden Penny kaleyi koruyor. Penny'nin süper aleti kaleyi koru- koruyor. O yüzden seviyorum zaten Penny'yi savaş topunda.
Hayır, hayır, alamazsın, alamazsın, alamazsın.
Çınar.
Ölüm. Abi ne yapacağım?
Hayır. Benim kale korumacım var. Bomba atıyor. Koruyor.
Şun bana ne kadar?
Hadi aferin. Aferin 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 aferin.
Vay. Açık gol attım. Maç bitti.
Çak. Bitmedi ki.
Bitmedi mi ya?
Ha, bitmedi. Hayır. Hayır Çınar. Çınar.
Abi bana ver.
Ben gidiyorum. Gidiyorum, koru beni.
Bana akşam mutlu.
Önemli oyunun oyunu kazanmak, gol atmak değil. Hacker gol attı arkadaşlar yine, yani ben. Yıldız oyuncu oluyoruz çünkü arkadaşlar bu haritanın kralı Penny'dir.
Arkadaşlar golü. He, Dali. Dali mi? Seni göster.
Hayır.
Hayır.
Var mısın gel kapışalım.
Tamam.
Arkadaşlar ben Penny, Çınar Derli güzel bir karşılaşma yapalım şimdi. Çınar seni atmak zorundayım.
Tamam.
Geliyorum çünkü şey ben kendi e, nerede lan o?
Aydın.
Ha, harita oluşturucudan. Benim nerede lan? Ha, Yağız ailesi arkadaşlar. Hadi oyuncum, dostluk savaşı. Evet arkadaşlar. Davet ediyorum Çınar'ı. Geliyor.
Geliyor.
Evet arkadaşlar geldi. Botları kapatıyorum.
Ama ben, ben ben karakter seçsem.
Hayır, Darly versus Penny atacağız. Hani şey yaptık ya.
Ha. Ha.
Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Hazırları verdik.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Pinin hiç aksesuarını görmedim. Nasıl bir şey acaba? Dev bomba mı patlatıyor acaba arkadaşlar?
Ben aldım. Ben aldım. Ya
Al bana ne?
ya ya ya. Bak ya bak. Ya bak. Ya bak kaşınıyorsun. Bak kaşınıyorsun.
Hadi dene. Dene hadi.
Ya bak kaşınıyorsun bak ya. Ya ya kaşınma, kaşınma bak kaşınma. Kaşınma ya. Ya ya kaşınma kardeşim ya. Ha ha.
Öldür hadi onu. Hadi öldür. Hadi benim alet. Adı neydi oğlum, bombacı?
Ellerin karımın.
Ölmüyor ki o, kırılıyor. Hayır hayır hayır.
Sana bunun ne olduğunu gösterdim. Sonra geldim yine. Ya!
Gel lan buraya. <laughs>
Arkadaşlar, ne yapıyor? Hile yapıyor.
Ne yapıyorum? Yalancı. Hile yapmıyorum. Ben hile yapmam.
Arkadaşlar, arkadaşlar gitti bile bak ya.
Arkadaşlar öldürdüm. Arkadaşlar geldiğimde onu öldüreceğim.
O, o yanına, o yan.
Arkadaşlar bomba yağmuru tuttum şu anda.
Sen gel bakalım. Sen şimdi ben. Ay bu kaç kaldı?
Hadi hadi hadi, korktu korkak.
Ya bak. Kaçın. Sen uzaktasın lan. Ama ben de yirmi şanslıyım. Aa yandan. Gitmiyor.
Aa, arkadaşlar altıya beş saklanıyorum.
Eee.
Arkadaşlar altıya beş. <laughs> Ve arkadaşlar kazandık.
İyice iyice iyice.
Tabii ki de bir.
Arkadaşlar neye gittiğime bakıyordu benim.
Arkadaşlar Yıldız önce Nereden bakacağım?
Bakın.
Arkadaşlar şimdi serbest karakter arkadaşlarını alabilir. Arkadaşlar ben en güçlü karakterimi alacağım.
Ben.
Ey, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldığım karakteri gördünüz. Hazır verdik arkadaşlar hemen. Bakalım o ne almış. O <laughs> arkadaşlar gitmiş Barley almış.
Aa, git lan. Ya, ya bir oyuncunun sesini duydum ya. Ay, ya ben böyle oyuncunun sesini duydum ya. Ay, ay. Duymadım.
Bağırma lan.
Vereceğim. Vereceğim sana ne?
Hadi gel lan, sekiz bit öldürmek imkansızdır. Hele bir Barley'se.
Evet. <laughs> Baba.
Artık kendimi güçlendirebildim.
Ya. Ya.
Sakın ben. Ben.
Ben de sana kızdım. Ha salak.
Ya.
Beni hiçbir savaşçı yenemez.
Arkadaşlar ya saklanacağım.
İyi saklan, ben kızım ki sen birsin ben sekizim.
Ya. Ya ya.
<laughs> Değiliz ya. Yürü git.
Git kardeşim.
Arkadaşlar ben sekizim, haber gelmezse gelmesin arkadaşlar, bana ne?
O zaman gel de bu beni.
Ya ben gelmiyorum arkadaşlar, kazanacağım zaten.
Abi gel. Aç.
Hayır sen gel, bana ne? Ben gelmeyeceğim, ben ben gidiyorum saklanmaya. Arkadaşlar ben saklanmaya gidiyorum hadi. Hayır. Arkadaşlar aksesuarımla oraya ışınlanabildim. Ne oldu? Geleyim arkadaşlar, öldürelim şu bebeği.
Öyle arkadaşlar.
Bana ne oğlum, sen seçtin. Sen seçtin. Seçtiğin karakterin arkasında dur. Hadi. Tuzak nasıldı? Beni yenemezsin, hadi görüşürüz. Arkadaşlar bak ya. Ve arkadaşlar kazandım. Arkadaşlar yine yıldız oyuncu olduk. Arkadaşlar son oyunumuzu oynayalım şimdi. Arkadaşlar en güçlü karakterini seç Çınar.
Edgar.
Arkadaşlar seçemeyeceğim ya.
Bak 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 bak. Arkadaşlar bakıyor ya.
<laughs> Nerede bakacağım ya, hadi.
Bakıyor.
<laughs> Hadi. Arkadaşlar Çınar'la oynamak çok eğlenceli yalnız. Arkadaşlar güzel bir şaka yapacağım birazdan Çınar'a, biliyor musunuz?
Çakının ne olduğunu biliyorum.
Hadi.
Tamam.
Hazır ver. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar o benim Edgar sesinde.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yanımda Meg var arkada.
Ya, ya ama ya.
<laughs> Ben hile Çınar ben hile yapmayı bilmiyorum ki.
Ben oynamayacağım.
Aa, ay ben de gideyim. Ben birim sonuçta. Mavi yıldız aldım. Arkadaşlar bu zaten etrafımda dolaşıyor ki başka bir şey yapmıyor. Arkamda koruma gibi dolaşıyor. Arkadaşlar öldürdü ha.
Ha.
Benim Meg de savaşıyor orada.
Ha. Bana sen bak niye bu kadar güçlü?
O ne lan? Oğlum böyle miydi lan?
Bu arada benim canım çok acı.
Arkadaşlar böyle miydi Edgar'ın atlama şeyi?
Ha.
Yo biz oynadık yani daha demin.
Arkadaşlar ben. Arkadaşlar bu ne be? Kaç seviye lan senin Colt?
Aha. Kaçırılamam. Aha.
Arkadaşlar ben şunun üstüne atlayayım da yerini gördüm zaten.
Ya. Hadi gel bakalım yoksa. Hadi gel bak. Abi bu benimki. Benimki altı seviye. Ya, ya, yok hayır yedi.
Benimki daha az çünkü. Be benimki daha az çünkü. Arkadaşlar yediye beş kaç kaç? Kaç?
Ya benimki yedi seviye kardeş.
Benimki de kardeş. Benimki de kardeş. Kaç kaç kaç?
Ha, yüzüme bir şey çıktı.
Dur.
Saçma.
Aa biz kaçıyoruz ki biz kazanacağız zaten. Arkadaşlar Meg gel savaşıyor ya.
Salak.
Bu ne ya Meg?
Zaten benim, zaten benim karşımda olacağını biliyorsunuz. İkiniz de.
Arkadaşlar sekize dokuz yalnız alırız ha. Bir yıldızla alıyoruz. Lan gitme. Arkadaşlar ölü yalnız o ya. Biliyor musunuz? Arkadaşlar Çınar'ın yanına gidip, gidip hemen saldıracağım. Haksızlık olmasın diye. Hayır. Bir yıldız. Kaç oradan. Hayır. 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 Hayır arkadaşlar hayır.
Ben kazandım. Ben kazandım. Sus lan arkadaşlar. Ben tektim ama yine de kazandım.
Öyle mi? Yeter arkadaşlar. Artık süper gücümüzü kullanma zamanı geldi. Grif alıyoruz arkadaşlar. Grif.
Bana gördüm. <laughs>
Biliyorum söyledim zaten.
Hayır. Hemen kolda oyunu.
Arkadaşlar Çınar yine Colt aldı.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar Grif versus Colt atacağız. Arkadaşlar ama Çınar karakteri şu anda çok güçlü. Çınar çok iyi oynuyor arkadaşlar, benim gibi Colt'u.
Everything is fine.
Arkadaşlar biz Colt ailesiyiz yani öyle bir şey. Ama artık artık biz Yağız ailesiyiz.
Ya.
Coins.
Göz aletli.
Everything is fine. I'll be right with you.
Sen de bu ailenin parçasısın.
Evet.
Only the best deals.
Ne
Ailene ihanet mi ediyorsun?
Ee, anneme. Yani. Ben çok. Benim gibi de yapar. Ha ha. Hı. Aa. Şimdi sen gel bakalım. Canım. Kokulanayım bana gelsin bakalım.
Kapat geldi.
Hayır. Yapsın bana daha da kayıkılıyor ya.
<laughs> Gördün mü?
Bu ne?
Bombayı. Ha, bombayı gördün mü?
Oha!
Your paycheck.
Seni mi kazanmış?
Daha yeni kullandım.
Ya senin karakterin
Kim niye kim böyle?
Arkadaşlar on ikiye dokuz, ben bu arada saklanıyorum şurada. Arkadaşlar göstermeyeceğim ona.
Gördüm ki.
Görüşürüz.
Abi bak. <laughs> Ya. Ya.
Arkadaşlar gitti, kartın içine girdi.
Ya. Ben yakaldım ben.
Arkadaşlar kaçalım. Arkadaşlar kaçtık. Hadi görüşürüz, hadi görüşürüz, hadi görüşürüz. Hayır. <laughs> Arkadaşlar kazandık. Yıldız öncesi tabii ki de arkadaşlar, yani anladım.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir kere benim haritamı oynayalım.
Davet et çıktı.
Hı.
Arkadaşlar davet etmesin belki. Ben şuradan Çınar çıkmasını bilmiyor, yardım edeyim. Şuradan harita oluşturucuya bas. Hı. Savaş topu. Dostluk savaşı en alta bas. En alta bas.
Tamam. Ama
Arkadaşlar yapamadı. Ha, beni davet edeceksin şimdi. Yes, hacker. Kabul ediyorum arkadaşlar. Şimdi Çınar'ın haritasını oynuyoruz. Botları kapatacak. Arka, Çınar görebiliyorum kimleri kapattığını.
biliyorum. Çeçedim hadi.
Hadi. Hazır. Hazır ver.
Hadi.
Hayır, benimkileri kapattı. Benimkiler kapalı. Çıkarım.
Hadi tamam ya.
Tamam hadi.
Adam acı verdi.
Sen de ver.
Evet tamam.
Verdim.
Abi acımam.
Verdim.
Abi, abi bakma ya ama yeter.
Verdim. Ya verdim ya hadi.
Ben de savaşı seçiyorum.
Eee, açtım atlarını ben. Bot verdim hazır. <laughs> Ya kapat Çınar hadi ya.
Aa, ama sen daha çok bunu yap. Kapan, kapanmıyor.
Kapatmazsan gidiyorum. He he. Kendin, ben, ben, kendinkiler, benimkileri de aç o zaman.
Gerçekten.
Benimkileri de aç o zaman.
Abi gerçekten şimdi bak.
Ha.
Ne? Abi dur ya.
Ya hadi artık.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar gitti kendi botları karıştı.
Ya. Hayır. Ya benim
Ama arkadaşlar. Ya yapma. Arkadaşlar, arkadaşlar ekranı kapattı.
ya.
Ömer değil lan.
At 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 kralı ya. Bot gol attı arkadaşlar yani benim. Benim <laughs> gitti. Arkadaşlar benimkileri kapatacağım derken gitti kendininkileri kapattı. Bot iki gol attı gitti arkadaşlar, kazandık. De, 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 de. Arkadaşlar arkadaşlar şimdi Çınar'ı davet edeceğim. Çınar çıksın şuradan. Hı. Hadi.
Ay arkadaşlar, abi ben çünkü ben birazcık kendim oynayacağım.
Hadi. Ben bir şey diyeceğim. Gel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hmm.
Görüşürüz. Bay bay. Oo!